Karşılaşma sonrasında Beşiktaş'ın Avrupa macerası sona erdi. Tabii penaltı atışlarını izlerken bir böyle tüh dedik. Ee, rakip Beşiktaş'a göre bizim rahat geçilebilecek bir tur diye konuştuğumuz bir maçtı. Sen tam da hani kadro ile ilgili konuşuyordun.
Evet.
Böyle bir kadro olmalı mıydı diye. Devam et istersen, görüntülerle birlikte konuşmaya devam edelim.
Ondan önce aklıma Sergen Hoca'nın bir demeci aklıma geldi hatırlarsan. E, keşke bari dördüncü olsaymışız da direkt gruplara kalsaymışız.
Hı, evet, grupta.
Şimdi şimdi başımıza iki tane eleme çıktı.
Evet, ben onu hiç unutmuyorum. <laughs>
Hocanın korktuğu başına geldi maalesef. Ee, Beşiktaş da aslında rotasyonlu bir kadroyla çıktı.
Evet.
Ama tabii Galatasaray, Galatasaray'a göre arasında biraz hani as oyuncularla yedek oyuncular arasında birazcık fark var. O yüzden de biraz riskli.
Evet.
Ama bence yine Beşiktaş bu maçı kazanabilirdi ki zaten böyle maçlarda ilk gol atmak önemli. Çünkü Rio Ave daha çok böyle kompakt şekilde oynayan, çok böyle bireysel Mane dışında, senle hatta diyorduk ki böyle <laughs> Mane'nin yan sanayi, çakma Mane, <laughs> yan sanayi Mane dışında çok böyle bireysel yeteneği yok aslında Rio Ave'nin, takım olarak hareket eden bir şeydi, yapıya sahipti.
Evet. Çakma Mane, <laughs> yan sanayi Mane. <laughs> Evet.
İlk gol atmak çok önemliydi. Onu başardıktan sonra bence Beşiktaş'ın bir şekilde e, hani belki seyircisiz ama sonuçta kendi sahanda, bildiğin sahada oynuyorsun falan, bir şekilde bu maçı e, elinde tutabilirdi diye düşünüyorum. Çok gereksiz bir şekilde e, geriye yaslandı. Çünkü çok böyle patlayacak oyuncun da yok. Yani kontrol atağa dönüyorsun ama santraforun patlayacak bir oyuncu değil topla birlikte.
Evet.
Kenarların eskiden Lens beş yıl önce öyleydi, artık öyle değil.
Evet.
Ee,
Hatta şöyle söyleyeyim, bir pozisyonda sen de izlerken hani e, Adem Ljajic gidiyordu galiba. E, takımın gerisi nerede dedik. Yani bak bir geçiş oyunu yaptı Beşiktaş.
evet. Hem topla gidemiyorsun, topsuz da gelen yok.
Topsuz da gelen yok. Öyle bir, bir sıkıntı vardı. Ha, bu arada maçın ilk yarısında mesela şimdi şunu da söyleyelim. Ee, yine Necip doğru yerdeydi. Atiba'nın attığı pası bu sefer Taylor Boyd attı lig maçından ziyade. Yine Necip indirdi. Bu, Larin'in tamamladığı topu bu sefer Güven Yalçın tamamladı. Evet, Beşiktaş'ın belirli bir hücum planının olduğunu gösterir bu. Veyahut da işte Dorukhan'ın Adem Ljajic'in hiç yapmadığı o ceza sahasına girişi, Güven'le yaptığı bir ikiye bir vardı. Kaleci ve sonra direkte kalan pozisyonlar. Maçın ikinci yarısında yine hem Gökhan Töre'nin hem Cyle Larin'in kaçırdığı pozisyonlar vardı ama şimdi mesele birazcık ikinci yarıda oyun anlayışını değiştirmekti. Hı hı. Bu e, takımın e, belki de daha henüz e, tam rayına girmeyen fiziksel kapasitesiyle alakalı da olabilir. Bunları bilmiyoruz. Yani tabii ki içinde yaşamadığımız için e, kulübün hani hangi oyuncu hangi takım olarak ne kadar dakika çıkartabilecekler, hangi dakikaya kadar belirli bir performans sergileyecekler, bunları en iyi bilen Sergen Yalçın ve ekibi. Orada bir şey söyleyemiyoruz. Sadece biz hani bize yansıyanı <laughs> yorumlamakla mükellefiz esasında bir noktada. Oralar can sıkıcı noktalardı maçın ikinci yarısı için konuşmak gerekirse.
Peki penaltı atışlarını yapan oyuncuların seçimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya ben çok absürt bir şey görmüyorum. Zaten hani e, takım penaltıcısı olacak Mensah dışında çok bir oyuncu yoktu. Yani biraz sürpriz yumurta gibiydi.
Evet.
Ee, ben Necip'in iyi bir penaltıcı olduğunu hatırlıyorum nedense.
Evet.
Arada bir böyle hazırlık maçlarında penaltıları kaldığında iyi penaltılar attığını hatırlıyorum.
Atardı, doğru.
Ben Necip'e biraz parantez açmak istiyorum isterseniz. Hani hazır bir tane daha asist yapmışken.
Tabii.
Çünkü yıllardır böyle özellikle bazı Beşiktaş taraftarı arkadaşlarımıza şey oluyor. Yani Necip'e biraz bence fazla haksızlık yapılıyor gibi geliyor.
Bu Sabri'ye yapılan hani o muamele yapıldı biraz sanki değil mi?
Evet. Evet yani biraz fazla beklenti. Hani yok işte hiç kendini geliştiremedi. O yüzden artık Beşiktaş'ın Necip'ten kurtulması lazım. Yani bence bu yani doğru bir yol değil. Çünkü Necip e, bir yan oyuncu zaten, hani tamamlayıcı bir oyuncu ve bence gelişmedi değil buraya kadarmış.
Evet.
Yani gelişimi buymuş. Çünkü tembel bir oyuncu olsa şu anda hazır, yıllardır yedek, yedekte hazır bekleyen bir oyuncu olmazdı fizik olarak. Çünkü tembel bir oyuncu, atıyorum Emre Mor.
Kesinlikle.
Yani çünkü hiçbir şekilde artık e, yer alamıyor üst düzey futbolda.
Evet.
Ama Necip hep yer aldı. E, Beşiktaş'ın iki sezon üst üste şampiyon olduğu zamanda da vardı. E, Şampiyonlar Ligi'nde namağlup çıktığın zamanda da vardı. Orada X faktörü olarak bir şekilde ihtiyacın olduğunda kullanıyordun.
Ki farklı mevkilerde izledik hep.
Sağ bek, stoper, e, lazım oluyor ön libero oynatıyorsun.
Orta saha.
E, ama işte yani Beşiktaş'ın çarkını döndürecek şey yüksek maaş alan. Şu anda Beşiktaş'ta kim yüksek maaş alıyor? Vida, e,
Jeremain Lens.
Lens.
Lens, Ljajic. Bunlardan sıfır katkı gelince çark o zaman dönmüyor.
Ki ücretinde indirime de giden bir oyuncu Necip.
Tabii.
Onu da hatırlatmış olalım.
E, tabii bir de o var ekstra. Yani çarkı e, Mario Gomez döndürüyor. O ücreti alıp karşılığını veren Sosa döndürüyordu. E, böyle oyuncular, yani maaş skalasının yüksek e, ayırdığın oyuncular sana kalite kattığı zaman fark yaratıyorsun.
Hı hı.
Necip zaten bir standardı var.
Necip özellikle bu yani geride bıraktığımız akşam özelinde bir alkış aldı. Bunu sosyal medyada da çok gördük. Ilgaz, sen nasıl değerlendiriyorsun Necip'in performansı?
Yani hatta hani şimdi biz sadece Beşiktaş'ın golündeki Necip üzerinden okumamak lazım. Maçın ilk yarısında o kadar kritik dört tane müdahale yaptı ki Rio Ave'nin soldan geliştirmek üzere olduğu bir hücumlarda yalnız kalacaktı. Arkası boş kalacaktı. İşte Welinton kademeye girecek miydi, giremeyecek miydi dediğimiz hücumlarda o çizgideki garantör oyuncuydu aynı zamanda. Savunmanın sigortası gibi de davrandı. Hani çok karikatürize ettiğimiz için böyle oluyor. Hani belki biz de kendimiz bak eş dost arasında belirli şeyleri konuşabiliriz, gülebiliriz ama e, çok ön plana çıkartılınca bir yerden sonra taraftar da soğuyor.
Evet.
Çünkü değişen bir taraftar profili de var.
Evet.
Hani seksenli yıllardaki o Beşiktaş kapalısında Necip bu kadar karikatürize edilmezdi. İzin ver, vermezlerdi çünkü karikatürize edilmesine.
Tabii.
E, bu nokta vardı. Önüne geçebileceğin durumlarda sosyal medya yoktu çünkü.
Hatta hatta bir lakap takılır.
Evet, onun üstüne güçlü bir karakter olarak devam ederdi.
Güçlü bir karakter olarak e, hatırlanırdı.
Kesinlikle hatırlanırdı. E, o olmadı maalesef. Yani e, biz biz biraz karikatürize ediyoruz. Yani ne Sabri Sarıoğlu gömüldüğü kadar <laughs> kötü bir oyuncuydu, ne de Necip e, bu kadar e, eleştiri hak edecek bir oyuncu.
Yani.
Gelişimini tamamlayamadı ama senin dediğin çok doğru bir şey var. Belki de buydu Necip. Belki en yüksek noktası budur.
Evet.
Bir de öyle bakmak lazım.
Böyle de bir oyuncu ihtiyaç var sonuçta.
Evet. Her takımda vardır ya.
Ya yerli oyuncu çünkü.
Evet.
Yani çünkü bu şu soruyu sormak lazım. Tamam, Beşiktaş Necip'ten artık çıkış yapacak. Olmadı, gelişmedi. Ee, daha yaşı otuz bile değil ama hadi gönderelim.
Kim?
Kim gelecek? Yani yerli oyuncu var mı bir tane böyle stop, stoper, sağ bek?
Evet. Kimi böyle en kriz anında oynatabileceksin?
Evet, stoper, sağ bek, ön libero oynayacak başka bir Türk yerli oyuncu var mı?
Beşiktaş taraftarının vereceği cevap <laughs> var ama o konu niçin böyle oldu bilmiyorum. Welinton Fatih Aksoy takası esasında.
Evet, biz.
<laughs> Yani, çünkü yani hepimizin soracağı soru evet. Bu. Ee, bazı
Bu arada Welinton'a hani bir asist yapmışken istersen soruyorlar çünkü Welinton'un performansını da onu da değerlendirelim.
yani e, Aytemiz Alanyaspor'daki ilk çıkış yaptığındaki o performans hakikaten iyiydi ama unutmamak lazım. Aytemiz Alanyaspor'da da Welinton yedek oyuncuydu geçen sene. Hmm. Yani daha çok e, Kolker ve Çağellas'ı izledik biz. Maç ilk bir beş altı haftalık başlangıçtan sonra Welinton hep farkındaysan yedek e, oyuncuydu. Belki de Sergen Yalçın'ın onun savunmacı özelliklerini bildiği için. Geçen sene Erol Bulut da yedek oyuncuydu bu arada. Onu hiçbir şekilde unutmamak lazım. Öyle bir tercihte bulundu. Bazen teknik direktör hani madem iyisini alamıyorum o zaman çalışma e, prensibini bildiğim oyuncuyla yola devam edeyim demiş olabilir. Bu çok üzerine hakikaten tartışılacak bir konu ama ama en doğru açıklamayı işte Sergen <laughs> Yalçın yapacaktır.
Evet.
Veyahut da Welinton belki de öyle bir performans gösterecek ki lig içinde daha farklı bir yere gidecek.
Tam da Welinton'u konuşmuşken Mustafa Adaşı'ndan şöyle bir soru var.
Hı hı.
Beşiktaş'ın takım halinde savunmasında bir sorun var mı? Sanki Antalya maçının son anlarını yaşadılar bugün diye sormuş.
Ee, zaten aslında bence savunma yapmak daha zor bir sanat. Yani özellikle de gömülü oynadığınız zaman hiçbir şekilde alan vermemek, e, ön oyuncularının, öndeki kanat oyuncularının beklerine yapışması, hatta öndeki santraforunun bir şekilde orta sahanın gerisine kadar gelip orada bir kompakt gör- görüntü oluşturması daha zor bir şey. Aslında hücum yapmak bile daha kolay olabilir.
Evet.
O yüzden Beşiktaş şu anda zaten yeni bir takım. Zaten savunmasındaki hemen hemen hatta herkes yeni. Ön taraf daha yeni. O yüzden zaten öyle bir kurgu beklenmesi hayalperestlik olur. Ee, o yüzden Beşiktaş ne zaman arkaya yaslansa kesinlikle pozisyon vermeye devam edecek. Bu hani yeni bir takım olmasıyla da bağlantılı bir şey.
Bu arada Ilgaz Çınar'ın gözlüğünü soruyorlar. Nerede, neden takmıyor, gözü rahatsız mı diye.
Ha yok ya, ben diğer gözlüğü getirmeyi unuttum o yüzden yani. <laughs> Bu yanlış gözlük. Bu günlük hani kullanımda her şeyimi görebildiğim bir gözlük de.
İmaj gözlüğü mü yoksa sadece?
İmaj yok, imaj gözlüğümü yukarıda unuttum o yüzden.
<laughs> Numarasız oluyor ya. Bu arada izleyiciler
<laughs>